FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nın finalinde Chelsea ile P S G kozlarını paylaştı. MetLife Stadyumunda oynanan müsabakada Cole Palmer tarihe geçti. Görkemli açılış FIFA Kulüpler Dünya Kupası finali öncesinde, İngiliz şarkıcı Robbie Williams ve İtalyan şarkıcı Laura Pausini performans sergiledi. İlk golünü attı. Yirmi ikinci dakikada Chelsea kaleci Sanchez'le başlayan atakta sağ kanatta Gusto topla buluştu. P S G ceza sahasına girdi, vurdu ve top savunmadan döndü. Ardından geriden gelen Palmer'a topu gönderdi. Palmer, kontrol edip sol ayağıyla kalenin soluna doğru yerden vurdu ve takımını bir ila sıfır öne geçirdi. sekiz dakika sonra bir gol daha. Müsabakanın otuzuncu dakikasında ise Chelsea Palmer topu aldı, göstere göstere ceza sahasına girdi. İlk golünün benzeri bir şekilde sol ayağıyla yerden kalecinin sağına doğru topu bir kez daha ağlarla buluşturdu ve skoru iki ila sıfıra getirdi. Tarihe geçti Chelsea. Cole Palmer, bir Dünya Kulüpler Kupası finalinde iki gol atan ilk İngiliz olarak adını tarihe yazdırdı.